Fakat bugün birazcık bunun aksini iddia edeceğiz ve diyeceğim ki çok kolay da aslında halledebileceğiniz konular ve dersler de var aslında. Bununla alakalı gidip bir özel ders alsanız veya bir kurs merkezini takip etmeye kalksanız büyük ihtimal haftalar sürecektir bu. Siz kimyager olmayacaksınız. Yani bunu çok detaylı bir şekilde konu anlatımını abartmayın. Dostlar merhaba, kütüphanemize hoş geldiniz. Bugün size TYT ve AYT kimyayı en kısa sürede nasıl halledebilirsiniz bunu anlatacağız. Öncelikle dersle alakalı birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Çoğu öğrenci bu AYT veya TYT'deki fen derslerini birazcık korkutucu buluyor. Özellikle eşit ağırlık ve sözel öğrencileri. Fakat bugün birazcık bunun aksini iddia edeceğiz ve diyeceğim ki yani çok kolay da aslında halledebileceğiniz konular ve dersler de var aslında. Hani kimya ve biyoloji özellikle gayet kolay halledebileceğiniz dersler. Şimdi ekrana TYT ve AYT'den çıkan konuları getireceğim. Bunları ekran görüntüsü alıp siz ilerledikçe planınızı yapmak için kullanabilirsiniz. Aslında gördüğünüz gibi çok da bir fazla konu yok. Yani siz aslında AYT çalışırken de TYT'yi de bir yandan halletmeniz gerekiyor. Yani bu da şu demek, TYT konularını da AYT'den çıkardığımız zaman aslında 10 konu kalmış oluyor. Aynı şekilde TYT'de de 10 konu var ve bunu çok kolay halledebilirsiniz. Çok zor bir yanı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi biraz TYT ve AYT kimyada ÖSYM'nin bizden neler istediğinden bahsedeceğim. Daha çok TYT'de böyle bilgi soruları ya da sizin yorum yapmanız gereken soruları sorarken iş biraz AYT'de değişiyor. Aynı şekilde öncüllü ve yorum sorularıyla birlikte birazcık daha hesaplama yapmanızı istiyorlar. Şimdi bu çalışmayı yaparken hangi kaynakları kullanacaksınız ya da konu anlatımı nasıl yapabilirsiniz? Test çözümünde hangi kaynakları kullanacaksınız? Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar size ilk tavsiyem konu anlatımıyla alakalı kesinlikle YouTube'dan halletmeniz. Çünkü bununla alakalı gidip bir özel ders alsanız veya bir kurs merkezini takip etmeye kalksanız büyük ihtimal haftalar sürecektir bu. Siz bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal bu işi hızlı halletmek istiyorsunuz. Bu yüzden ben tavsiyem videoları da hızlandırıp YouTube'dan kimya konu anlatımları dinlemenizi tavsiye ederim. Bununla alakalı bir tane de kanal önerisi vereyim. Kimya Adası var. Gayet akıcı bir şekilde anlatıyor. Videolarını da çok beğeniyoruz. Tavsiye edebilirim. Arkadaşlar kaynak önerilerine geçmeden önce size iki seçenek sunacağım. Birincisi, çok vaktiniz yoksa kısa yoldan aslında yapabileceğiniz neti ulaşmak istiyorsanız yapacağınız şey şu. Gidin Bilgi Sarmal'ın ritim kitapları. TYT ve AYT için ayrı ayrı iki tane. İçinde 250-300 soru civarında oluyor ve siz çözdüğünüz zaman her soru tipinden bir veya iki tane çözmüş oluyorsunuz. Çok özet bir kitap ama her soru tipini bulundurması çok da aslında onu ender sorulardan oluşturulan çok faydalı bir kaynak olduğunu gösteriyor. Eğer bu videoyu çok daha erken izliyorsanız, yani aslında 2-3 ay daha varsa en azından sınava, ben AYT kimya için Palme'yi, TYT kimya için de Orbital'i öneririm. Bu kaynaklar sizi aslında çözdüğünüz, bitirdiğiniz zaman çok daha faydalı ve bütün bir şekilde konuyu bitirmenizi sağlayacak.
Şimdi birazcık işleyişten bahsedeyim. Bundan sonra kullanacağımız kaynaklar da olacak fakat birazcık işleyişten bahsedeyim. Başta şu, siz aslında test çözeceksiniz ve bu testi çözmek için bir hazırlık yapıyorsunuz. Yani bu da aslında konu anlatımı olmuş oluyor. Konu anlatımı hızlı bir şekilde hallettikten sonra testlerde çok da hani soruların yarısını bile yapamıyorsanız hiç sorun değil. Ve mutlaka mutlaka benim önerdiğim kaynaklar gibi siz de eğer bir kaynak alacaksanız mutlaka ve mutlaka video çözümünü alın. Ve video çözümünü aldıktan sonra siz çözemediğiniz soruyu direkt olarak öğrenebileceksiniz. Aslında bu da sizin eksikliklerinizi gidermenizde çok fayda sağlayacaktır ve size zaman kazandıracaktır. Test çalışmamızı yapmak için hazırlığımızı tamamladık. Yani konu anlatımı tamamladık. Onun ardından iyi bir şekilde konuları öğrendikten sonra, konu anlatımı tamamladıktan sonra testimizi çözdük. Şimdi yapacağımız şey ve sizi asıl netlerinizi arttıracak şey deneme çözmeye geleceğiz. Branş denemesi çözeceğiz. Branş denemesi çözerken netinizin çok daha fazla artacağını düşünüyorum. Konu çalışması ve test çözümüne göre. Sebebi şu, çünkü siz her bir branş denemesinde aslında sınavda çıkabilecek soruları direkt olarak maruz kalıyorsunuz ve o sorularda hata yaptığınız zaman aslında sınavda çıkabilecek sorularda hata yapmış oluyorsunuz. Ve bunların da çözümüne bakıp dediğim gibi video çözümünü alın mutlaka. Bunların da çözümüne baktığınız zaman aslında bir konu anlatımı gibi bir eksiğinizi öğrenmiş olacaksınız. Branş denemelerini çözerken bir diğer dikkat etmeniz gereken şey de şu. Bir denemeyi çözün ve ondan sonra hemen çözümüne bakın ve çözemediğiniz soruları hemen orada halledin. Çünkü siz bir sonraki denemeye geçmeden önce bunları yaparsanız bir sonraki denemede bunları öğrenerek o denemeye girmiş olacaksınız. Bu da sizi üst üste koyan, sanki bir merdivenden yukarıya doğru yürüyormuş gibi üst üste koyarak aslında bilginizi geliştirmenizi sağlayacak. Ve kimya konusunda aslında daha temelli bir ilerleme sağlayacaktır ve daha hızlı ilerleyebileceksiniz bunun sayesinde. Ve baktığınız zaman aslında ilk denemeden işte 5. denemede, 10. denemede, 15. deneme derken 20-30'a doğru giderken çok daha netlerinizin böyle arttığını görebileceksiniz. Aynı zamanda branş denemelerini çözerken şunu da yapabilirsiniz. Baktınız mesela ilk 10 denemede sürekli gazlardan yanlış yapıyorsunuz. Gidip mesela bir ara verip gazlara bir bakıp böyle işte konu anlatımında bir hata mı yaptım, az mı test çözdüm deyip onlara bakıp aslında bir tekrar niteliğinde gazları da aradan çıkartabilirsiniz. Arkadaşlar deneme çözmekle alakalı bir tane uyarı yapmak istiyorum size. Şimdi denemeyi çözerken ilk denemelerde birazcık düşük net yapabilirsiniz. Yani atıyorum TYT'de 7 tane soru var ve siz 3-4 net yapıyorsanız endişelenmeyin. İşte aynı şey AYT için de geçerli. AYT'de 13 soru var ve siz 6-7 net yapıyorsanız bunun için endişelenmeyin. Sakin olun, ilk denemelerde bu çok normal. Çünkü siz hızlı bir şekilde bunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Konuları ve test çözümünü hızlı bir şekilde yaptınız. Hemen bu oturmayabilir. Ama dediğim gibi branş denemesinde benim dediğim gibi yaparsanız, yani her denemede öğrenmeye çalışırsanız, önemli bir eksik gördüğünüz zaman ona odaklanır ve geriye dönüp bir konu tekrarı yaparsanız, yani eksik konu çalışması yaparsanız o zaman netlerinizin denemeler geçtikçe çok daha yükseldiğini göreceksiniz. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce bir kez daha uyarı yapmak istiyorum ve diyeceğim şey şu: siz kimyager olmayacaksınız. Yani bunu çok detaylı bir şekilde konu anlatımını abartmayın lütfen.
Çünkü sebebi şu, yani bakıyorum öğrencilere çok detaylı bir konu anlatım çalışması yapıyorlar. Yani belki aylar sürüyor bu konu anlatımı. Yani siz aslında TYT'yi konu anlatımı olarak bahsediyorum. Bir ayda, 2 ayda bitirebilecekken bunu siz 3 aya, 4 aya yayabiliyorsunuz. Aynı şey AYT için de geçerli. Hatta AYT'de bunu daha da abartıyoruz. Yani baktığınız zaman çok daha kısa sürelerde bunu halledebilirsiniz. Konuları daha yüzeysel çalışmak daha mantıklı olacaktır. Bu TYT çalışmasında, TYT AYT kimya çalışmasında da aynı şey geçerli. Çok abartmayın. Konuları belli bir şekilde çalışın ve geçin. Ondan sonra testlerde hata yapın ve doğrusunu öğrenin. Denemelerde hata yapın ve doğrusunu öğrenin ki kusursuza gidene kadar. Yani asıl sınavda başarı elde edene kadar. TYT ve AYT kimya için en kolay şekilde bu işi nasıl halledebilirsiniz? Bunu anlatmaya çalıştım. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Çünkü sizin için hepsi ücretsiz bir sürü içerik üretmeye çalışıyoruz ve farklı içerikler üretmeye çalışıyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.